Büyük Plan kanalından selamlar. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, 30 yıllık hayalimiz olan Hazar geçişli boru hattı ile Türkiye'ye doğalgaz ulaştırma hedefimizde artık somut adımlar atma aşamasına geldik dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar Hazar geçişli boru hattı ile Türkiye'ye doğalgaz ulaştırma hedefinin somut aşamaya geldiğini duyurdu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, İstanbul'da düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Enerji Bakanları Konseyi'nin 5. toplantısı kapsamındaki bakanlar toplantısında konuştu. Türk devletlerinin Orta Asya, Kafkasya, Anadolu, Avrupa, Karadeniz, Balkanlar ve Akdeniz'i kapsayan geniş bir coğrafyada şanlı bir geçmişle, ortak bir bugün ve gelecek vizyonuyla birleştiğini dile getiren Bayraktar, enerjide de bu vizyonun yansımalarının görüldüğünü söyledi. Bayraktar, TDT üyesi ülkelerin, enerji kaynakları ve potansiyelleri yönünden birbirini tamamlayabilecek ve destekleyebilecek özelliklere sahip olduğunu vurgulayarak, TDT yaklaşık 180 milyonluk bir nüfus, 4,5 milyon kilometrekarelik coğrafya ve 2 trilyon doların üzerinde ekonomik büyüklüğü temsil ediyor. Dünya doğal gaz rezervlerinin 10'da 1'i bu coğrafyada bulunmakta. Bir ucunda Çin'e komşu, diğer ucunda Akdeniz'e ve Avrupa'ya. Rusya'ya sınırı olan, Orta Doğu'daki enerji zengini ülkelere de sınırımız olduğu bir coğrafya. Her bir üyemizde farklı bir potansiyel var diye konuştu. Bayraktar, doğal gazın yanı sıra Orta Asya petrol kaynakları içinde en önemli güzergahların başında Türkiye'nin geldiğine dikkati çekerek, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı vasıtasıyla uluslararası pazarlara doğrudan erişim sağlayabiliyor, BTC projesi ile günlük yaklaşık 600-700 bin varil petrolü Ceyhan üzerinden dünya pazarına ulaştırıyoruz. Dünyada dengeli bir petrol arzının sağlanması için son derece kritik önem taşıyan bir proje dedi. Son yıllarda özellikle enerji sektöründe yaşanan krizlere de değinen Bayraktar, böyle zamanlarda daha da ileriye gidebilmek, güçlü kalabilmek için cesur, kararlı, hızlı ve en önemlisi birlikte adımlar atmamız lazım değerlendirmesinde bulundu. Bayraktar, sözlerine şöyle devam etti: nükleer enerji, yenilenebilir enerji, doğalgaz, elektrifikasyon, kritik mineraller ve nadir toprak elementleri başta olmak üzere birçok alanda işbirliği yapabileceğimizi düşünüyorum. TDT üye ülkelerinin kamu veya özel şirketleri bu anlamda birçok başarılı iş ve proje ortaya koyabilecek durumdadır. Halihazırda gerek bizim şirketlerimizin Türk Cumhuriyetlerinde gerek sizlerin şirketlerinizin ülkemizde yaptığı işlerden, yatırımlardan memnuniyetimi ifade etmek isterim. Bunun potansiyelimizin çok altında olduğu ve daha gidilecek çok yolumuzun olduğunu da belirtmek durumundayım.
TDT toplantılarının bir bölümünün iş dünyası ile bir araya gelinen iş forumuna dönüştürülmesi önerisinde bulunan Bayraktar, söz konusu toplantıların birlikte hareket etme ve yatırımların artırılması açısından önemli olduğunu ifade etti. Bayraktar ayrıca, 31. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Taraflar Konferansı'nın gelecek yıl Kasım ayında Antalya'da yapılacağını hatırlatarak, geçtiğimiz yıl 29. konferansa ev sahipliği yapan Azerbaycan'ı başarılı ev sahipliğinden dolayı tekrar tebrik ediyor, hepinizi gelecek yıl Antalya'ya beklediğimizi belirtmek istiyorum dedi.